Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yumuşacık puf puf kabaran efsane bir poğaça tarifiyle geldim. Mutlaka tarifimi denemenizi tavsiye ediyorum. Sizleri çok bekletmeden hemen tarife geçiyorum. Tarifim için ilk olarak yoğurma kabına 1 bardak ılık su, 1 bardak ılık süt, 1 paket toz maya. Mayayı ekledikten sonra maya tamamen karışıncaya kadar karıştıracağım. Hemen üzerine şekerimi de ekliyorum. Mayanın daha güzel aktive olması için. Mayanın tamamen eridiğinden emin olduktan sonra diğer malzemeleri sırasıyla ekleyeceğim. Buraya kadar gelmiş olan siz değerli takipçilerimden her zaman olduğu gibi ricam yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir fikriniz varsa bunu da benimle paylaşabilirsiniz. Hemen bir adet yumurta akı, yarım çay bardağı sıvı yağını da ekledim. Yumurtanın üstünü kapatıyorum ve kenara alıyorum sarısını. Bir yemek kaşığı sirke kullanıyorum. Ben elma sirkesi kullandım. Sizler üzüm sirkesi kullanabilirsiniz. Elinizin altında hangisi varsa o sirkeyi kullanabilirsiniz. Güzelce karıştırdıktan sonra çırpıcıyı çıkartıyorum. Daha sonra spatula kullanacağım. Biraz un ekledikten sonra üzerine tuzumu da ekledikten sonra spatula yardımı ile güzelce karıştıracağım. Yoğunlaştıktan sonra spatulayı çıkartacağım. Elimle yoğurmaya devam edeceğim. Hamurumuz oldukça yumuşak bir hamur oluyor. Hamuru güzel yoğurmaya özen gösterin. Hamur yoğunlaştıktan sonra 2-3 dakika kadar yoğurma kabında, 2-3 dakikada masada yoğurursanız çok daha güzel olacaktır. Hemen spatula yardımı ile karıştırmaya devam ediyorum. Videolarımda yapmış olduğum tariflerin elimden geldiği kadar püf noktalarını vermeye çalışıyorum. Ama yine de aklınıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlara yazarsanız gördüğüm zaman sizlere dönüş sağlarım. Yine aynı zamanda videonun altındaki açıklama kısmına malzeme listesini tam not olarak ekleyeceğim. Dilerseniz oradan da bakabilirsiniz. Hemen hamurum yoğunlaşmaya başlıyor. Biraz daha un ekledikten sonra spatulanın üzerine biraz un ekleyerek spatulayı hamurun içerisinden çıkartacağım. Elimle yoğurmaya devam edeceğim. Hamurum yoğunlaştı, istediğim kıvama geldi. Şimdi içerisinden spatulayı çıkartıyorum. Elimle yoğuracağım. Biraz yoğurduktan sonra 2 yemek kaşığı kadar oda sıcaklığında yumuşamış olan tereyağını ekleyeceğim. Dilerseniz margarin de kullanabilirsiniz. Tamamen tercihinize bırakıyorum. Hamurumu yoğurmaya devam ediyorum.
Hamuru yoğurma kısmından çok fazla kesmiyorum. Çok fazla da hızlandırmıyorum. İlk defa deneyenler için daha ayrıntılı olması adına ayrıntılı olarak anlatmak istiyorum. Hamur yoğurmak gerçekten çok önemli. Ben çok hamur işi yapıyorum ve benim bu hamur işinden anladığım, hamuru ne kadar güzel yoğurursanız yaptığınız hamur işleri tarifinde o kadar başarılı olursunuz. Hamuru böyle bir 4-5 dakika kadar yoğurursanız gerçekten mükemmel oluyor. Ayrıca birçok tarife kanalımdan ulaşabilirsiniz. Kete tarifleri, baklava tarifleri, su böreği tarifi, mantı tarifi, daha aklıma gelmeyen birçok tarife kanalımdan ulaşabilirsiniz. Hamuru yoğurma kabında bir süre yoğurduktan sonra içerisindeki tereyağı veya margarin tamamen karıştıktan sonra tezgahıma çok az un serpeceğim. Tezgahta da 2-3 dakika kadar hamuru yoğuracağım. Tezgahta hamuru yoğururken çok fazla un eklememek adına hamur kartı kullanabilirsiniz. Bu tarz hamur işi tariflerinde hamur kartı gerçekten çok kolaylık sağlıyor. Hem de hamurunuza çok fazla un ekleyerek hamuru koyulaştırmamış oluyorsunuz. Hemen çok az un serptim. Hamuru toparladıktan sonra hamur kartı ile yoğurmaya devam edeceğim. Oldukça yumuşak olduğu için ilk başta çok az un ekleyebilirsiniz veya tamamen eklemeden de hamur kartı ile yoğurabilirsiniz. Hemen hamur kartı ile 2-3 dakika kadar bu şekilde yoğurduktan sonra hamurumu yoğurma kabına tekrardan alacağım. Hamuru bir 45 dakika 1 saat arası dinlendireceğim. Bu süre odanızın sıcaklığına göre değişkenlik gösterebilir. İki katına çıktıktan sonra hamurunuzu kullanabilirsiniz. Hemen hamurun kıvamını gösterdikten sonra üzerini streçle kapatıyorum. Daha sonra oda sıcaklığında 1 saate yakın mayalandırıyorum. Hamurum çok güzel bir şekilde mayalandı. Hamur iki katına çıktıktan sonra hamurunuzu kullanabilirsiniz. Hamuru sofra beziyle örterseniz çok daha güzel ve çok daha çabuk mayalanacaktır. Hemen hamurun kıvamını ve güzelliğini gösterdikten sonra mayalı hamur olduğu için ilk başta havasını alıyorum. Bu tarz tarifler yaparken hamurun havasını almazsanız yaptığınız hamur işi tariflerinden maya tadı ve maya kokusu alırsınız. Hemen elimi çok az yağladım. Daha sonra yapacağım poğaçanın büyüklüğüne göre parçalar kopartıp elimin üzerinde düzelttikten sonra içerisine lor peyniri kullanıyorum. Siz de isterseniz kaşar peyniri de kullanabilirsiniz.
Lor peynirini koyduktan sonra sıkıca kapatıyorum. Daha sonra videoda görüldüğü gibi güzelce sıkıştırdıktan sonra yağlı kağıt serdiğim tepsiye alıyorum. Hepsini bu şekilde hazırlıyorum. Hemen sizler için bir tane daha hazırlıyorum. Hamur oldukça yumuşak ve köpük köpük bir hamur olduğu için elinize çok kolay bir şekilde yapışıyor. O yüzden elinize çok az yağ sürmek zorundasınız. Yoksa aksi takdirde bu şekli vermekte zorlanabilirsiniz. Hemen içerisine lor peynirimi koydum. Kapatıyorum. Daha sonra güzelce sıkıştırdıktan sonra yuvarlak bir forma getiriyorum. Patlamaması için sıkıştırma işlemini güzel bir şekilde yapmanızda fayda var. Hemen son olarak bir tane daha hazırladıktan sonra tepsi mayası yapacağız. Tepsi mayası için üzerine bir tane mutfak bezi ile kapatacağım. 15 dakika kadar tepsi mayası yapacağım. Çok fazla tepsi mayası yaptığınız zaman kabaracağı yerde çökmeler yapacaktır. En fazla 20 dakika kadar tepsi mayası yapmanız yeterli olacak. Hemen tepsi mayası için üzerini kapatıyorum. 15 dakika kadar tepsi mayası yaptıktan sonra hemen üzerine yumurta sarısı sürüyorum. Yumurta sarısı sürerken dikkat edin, havasını söndürmeyin. Yavaş yavaş ve bastırmadan yumurta sarısını güzelce sürün. Yumurta sarısını her yerine gelecek şekilde güzelce sürdükten sonra üzerini çatalla artı şeklinde çiziyorum. Çizmek zorunda değilsiniz ama gerçekten çok yakışıyor. Tavsiye ediyorum. Şöyle hemen hızlı bir şekilde sizi hiç yormadan hemen üzerine artı şeklinde çizdikten sonra orta kısmı çörek otu ve susam serpiyorum. İsterseniz serpmeye de bilirsiniz. Tamamen bu şekilde direkt fırına sürebilirsiniz. Önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında pişirdim ve poğaçalarımı aldım geldim. Gördüğünüz gibi poğaçalarım muhteşem görünüyor. Çok güzel bir şekilde kızardı. Yumuşacık oldu. Şu anda çok sıcak. Dokunamıyorum bile. Sıcak sıcak ama sizlerle hemen paylaşmak istediğim için sıcak haliyle kestim. Hemen içini gösteriyorum. Gerçekten tek kelimeyle mükemmel oldu. Ben çok beğendim. Umarım sizler de denediğiniz zaman çok beğenirsiniz.
Bir videonun, bir tarifin daha sonuna geldim. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Tarifimi beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basıp kanalıma hala abone değilseniz bana destek olmak için kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Başka bir tarifte, başka bir lezzette görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.